Ulan ulan lan. Hala yatıyormuş okul saati değil mi? Bak kalk kalk kalk. Kalk. Yani ne oluyor ya? Uykum geliyor, anlamıyor musunuz? Kalk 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 kalk. Kalk. Kalk ya kalk kalk. Tamam, aa, tamam kalktım anne, ne oldu ya? Sana sürprizim var. Ne, okul mu yandı? Tamam hemen okula hemen git. Çanta hazırlan. Nereye ya? Aa, tamam anne ya. Tamam biliyorum ya. Güle güle. Allah'ım okula mı gideceğim? Ben ne, neye gideceğim? Uzaklığa mı gideceğim? Ne tamam. Çocuklar hoş geldiniz. Hop şkutuk öğretmen. Hop şumadık öğretmen. Oy laf soktular. Ulan. O nasıl? Kafanıza gelecek he. Aman kadın. Anam anam elim elim geberdi. Hoca geberdi, çocuk da bayıldı. Lan artık sana bıktım ben sana. Hep anne alacağız valla sana ceza. Tamam. Az çantımız gidi. Hey kandı belki kolay gelsin. Kolay gelsin. Sen iyiyim. Sen nasılsın? Ya ben bir de ev, e, çantamda su almadım ya. O şu su var mı? Tamam. Hemen tamam al. Al su. Şükle. Lan buradan git. Anam. Git. Şimdi de çağırayım ya. Kızlardan yeni süpürmüştü. La o ya ben de daha yeni temizledim ya. Daha anlamıyor musunuz? Ya temiz ve o çocuk kırdı. Ben kırdım ya. Kusura bakma ya. Ulan kaç para yaptım ya. Ben daha yeni temizledim. Yeni yeni. Ulan sen kafanı da geber nasıl ki? Geber lan. Allah'ım. Bak al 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 kafanı al sana. Kafanı kır. Al. Çocuklar sen de. Bak benim tabancam var. Tamam. Tamam ben seni elimi tamam benim şişe var. Bak senin kafanı gider. Tabancam var he. Bak sakın.
Anam yanma çocuk. İşim bitecek seni. Al al al. Ama kalsın. Bir de sos bir de. La sus. Bir de sosun mu sen? Visi vi. Lan neyse ben de gideyim ya. Neyse okulu da öldüler hepsi. Bu ne? Lan kan, ana karşı beni kapattılar. Bey de öldü. Neyse ya hadi yani ben de gideyim yapayım. Şöyle okulu patlatayım. Apple! Anneye bak kardeşim. Okulu sen öğretmen laf sok. Bak okulu patlatır mı? Tamam ben hemen buraya suya sen bomba getir. Nasıl bomba oynayayım bak elimde. Bak bunu sen taşıya yakıt dök. Hemen dur ben. Hadi o hemen şekilde alıyoruz. Dur ilk önce elimizi takmamız yok çünkü ölürüz. Tamam. Öğretmen de gitti ya. Dostum ya hadi patla, hocam da öldü mü bakalım mı? Tamam hadi bakalım. Hocamız da uç gitmişti, gebermişti. Hoca hoca hocamız. Hocam neredesin hoca? Hoca da ölmüş, bakalım yatıyor böyle. Hocam orada mı? Bakayım. Anne ölmüş ya, bu ne? Ulan şimdi siz de şimdi bitecek. Hatırlandaki hocam şu çalışta çalışıyoruz. Gitti hoca, hadi onu silin. Onu silin. Artık hocam. Tamam ya hadi gebermişti. Bir dakika ses geliyor. Çünkü çağrısı olmamış mı? Onu çağrısındaydı sanki. Dur ya tuttu biraz. Ayrılaşayım biraz. Dur bir şey geliyor sanki. Dur ona bir şey geliyor oradan sanki. <gasps> Ana tren mi? Ama tanrım tren değil mi bu? Ana, anayım bunu yapıştırdım. Dur. Çıkartmam gerek. Tamam ben size ezeceğim. Hayır lan ezemez. Bak size. Huy Allah nasıl istiyorum. Olmaz. Aman tamam kaç dostum kaç. Çok sinirli. Tamam size alamayacağım. Bu iskelet görüyor musun? Canlı. Bunu maske. Ulan lan benim şeyim. Sonra geri yapacağım. Onu iyi bir yapacağım. Görürsün. Ana ne oldu ya? Ulan lan sizini.
Şimdi tamam ben gidiyorum ya la la. Anam anam. Gitti. Anam lan. Lan Apple. Apple geldim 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 ya geldim. Apple ya evet Apple Apple. Evet ya dostum cool ya işte bu. Bence çok güzel olmuştu. Evet ya. Hadi. Anam lan uçuyoruz.